Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Minyonu kaçıracağız. Geç başladım. Güzel. Franco sağ olsun tuttu. Karşı takımda suyu var. Meta'da lapı var. Bizde de Gus alında Beynet de var. Kanka orası sıkıntı. Seni biraz döverim. Sonra kaçarım. Oo, suyu burada.
İlhamı yok.
Dede geliyor. Aldı valla. Oynayacak buraya. Gelsen Emre. Tamam. Şunu biraz dövdüm.
Yıldızlar benim gözlerim.
Mid'e gideceğim de. Umarım ölmem. Lunox zorluyor. Bırak da bir minyonumu alayım ya.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi? Benden kaçamazsın.
Yapma. Tamam. Kes onu. Gus ne yaptın be kanka?
Canlara bak şu ikisinin.
Kestim birini.
Hayat salak. 2'ye 1 kapışıyor ama
Helal.
o da sıfır can kaçtı.
Can basmış kendisine.
Dünyaları bastı zaten yoksa o da ölecekti.
Ormancının smite'ı yok. Çıkar mısın? Oo. Ya çok pis tuzağa düştüm ya. Lunox'un fiskesi varmış. Helalsin lan. Adam var ya, adamsın sen ya. Emre koş yukarıya. Şimdi dostlar, onu da kestim. Kesersin lan. Helal. Kestin. Adamsınız siz var ya.
Öldü. Şimdi abiler Turtle'a girsek artık geridir.
Benden kaçamazsın.
Kes şunu. Güzel.
Rus reis bizi beğenmiyor ama ADC'ye şamar var bak koridorda.
Benden kaçamazsın.
Bekleme sürem yok. Kestin beni. Normalsin ama bekleme sürem çıkınca da ben seni hoplatacağım Lunox, haberin olsun. Kanka bence artık oradan çık ya.
Nerede hareket?
Canına bak şuranın. Gir şuraya. Gir oraya kanka. Abi yanlış oynadım be. Kus.
Benden kaçamazsın.
Bekleme süren çıktı. Kanka kesersin hepsini ya. Gıdım canla kaçtı. Vallahi gıdım can ya. Oyun hızlı başladı. Ben şuradan bir konsantremi de alayım.
Evrensel yer çekimi gezegen
Kanka şu farm alma artık. Aşağıda bir büyük minyon var. Kaçırmazsın onu.
Yıldızlar beni benden kaçamazsın.
Öl artık ya. Öndesin biliyorum ama bekleme sürem var. Kes onu. Kanka yanlış oynuyorum be.
Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi?
Güzel.
Hey, ben buradayım koca
Oo, aşağıda fight var.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Da bir sal da bir kill alak la. Bir sal ya.
Kahraman diriltildi. Benden kaçamazsın.
Öldü mü? Tank ben miyim Franco mu çözemedim ki abi. Sürekli ben ölüyorum ha. Güzel, en azından midim gitmiyor. Güzelsin. Tuttun onu. Helal. Kaçtın mı? Kaçamadın. Al şunu. Hemen bir konsantre. Tamam. Vur kanka. Var mı gelen? Var. Helalsin Gus.
Hey, ben buradayım koca bebek. Benden kaçamazsın.
Tamam abisi ben de. Şuradan bir görüş alayım ben. Benim bekleme sürem kaç?
Kule yıktı.
45 full. Dilek fenerine gerek var mı acaba? Bence bir kristal yakışır buraya ya. Kankan adını alayım da.
Benden kaçamazsın.
Oğlum ne vuruyor lan bu?
Düşman katledildi.
İlham var onda.
Güzel. Sürekli asiste kalıyoruz ama en azından Lapı burada. Gel Lapı. Çalla. Çalla Lapı var. Şunu kovalar mıyız? Sonunda bir kill kaldı mı bize? Aşağıdan itmemiz lazım.
Kahraman diriltildi.
Tamam ben bunu çıktım. Abi fırla çok işe yarıyor be. Sen de git. Senin vaktin bitti.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi bir tane adaleti çekeyim ben buradan. Gel kanka, buradan bir kuleyi de açalım.
2'de 2.
Sen ne yapıyorsun? Ha? Kafayı yemiş ya. Şöyle bir yardım edeyim sana. Ne yaptınız orada kanka?
Öldük. <laughs>
Şunun patlamasını almaya çalışıyorum şu an.
Buraya kadar.
Şu Akdeniz'i bir daha alacağım. Şimdi altında ne durumdayız? Lunox 6200, ben 8600. Lapu Baba burada. Tam adaletim de çıktı. Bir tane kristal. Nerede kristal? Burada.
Rafael yanda bak, o oradalar. Oo, hepsini bağladım, hepsini bağladım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hadi git şimdi. <laughs> Abi fırla çok işe yarıyor ya. Kim kaldı ayakta? Dapo.
3 kişiyi bağladım aynen ultiye.
Gördüm gördüm.
O fight'ı alamazdık bu arada. Franco çünkü orada hiçbir şey yapmadı.
Ben orada birine bir ulti attım.
Bak ultisi falan her şey duruyor.
Evrensel yer çekimi gezegen benden kaçamazsın.
Gelsem çok güzel kill alacağız.
Benden kaçamazsın. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Hadi bakayım.
Düşman katledildi.
<laughs> Ulti attım adamı çekiyor ha. Emre ultiyle zincirlediğim adamı çekiyor.
<laughs>
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Vur şuraya. Çık oradan.
Katledildi.
Franco'ya bak, hiç arkasına bakmadan sattı ha.
Dafa ölmedi ya. Arkaladınız. Güzel lan. Lan helal olsun lan. Beno'ya bak. Üf, oyun bitirdi adam. Adam bildiğin oyun bitirdi diyeceğim de. Bu sattı orayı. Kristalin çıkması lazım. Bekle la, kristal alacak bu ya. Şu maviyi alayım da kristalim çıksın.
Evet, Cyclops bir gök bilimcidir.
Emre ikisiniz orada. Kristal çıkmadı orada. Tam biraz geri.
Nerede hareket, orada bereket.
Çok hızlı çıkıyor ya. Bir bekle de bir kristal alayım. Heh, çıktı kristali.
Yıkıldı. Hiç tek gözlü bir yakışıklı görmedin mi? Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. Benden kaçamazsın. 2'de 2. 3'te 3.
Nereye? Ha? Fırlan var lan. Toplam oğlum hepsini. Neyse oyun biter. <laughs> Sur verdiler ya.
Aga.
Aga be. Evet. <laughs> Bir videonun daha sonu. Oyun başı artistik yapan Lunox'un tenhada affı olmaz demişler değil mi Emre? <laughs> Öyle vurup kırmakla olmuyor bu iş.
Bir daha bir şey var ya. Oo, adam fitlemiş ya.
2-11. Bir de oyun başı geldi red çaldı. Gus iyice bir cevabını verdi. Bizim Berat da çok iyi oynadı vallahi, helal olsun. Hasarlar da hemen hemen aynı. Evet arkadaşlar, Cyclops Fırlayla da oynanıyormuş. Emre söyledi Fırlayla oyna diye. <laughs> Bir de Fırlayla oynadık.
<laughs>
Baya baya oynuyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Esen kalın. Dostlikler, yeni bir videodan herkese merhaba. Selamun aleyküm.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi Vexen aldık. Karşı takım bu şekilde.
Hepsini ez ve geç.
Gloo var. Glow'a karşı Vexen aldım.
Minyonlar doldu.
Kitaptan sonra parlayan asa ya da Job arasından gidip gelebilirim.
Yeniden açana kadar.
Job Glow'a etki ediyor ama
Keep'in sessizliği çok soğuk, çok gürültülü.
erkenden bir hasar alırsa, savunma alırsa vazgeç bu adam be.
En kötüsünü yaşadık. En dibi gördük. Bundan dahası yok.
Hasar readings. Aşağı doğru yol alacağım. Ölme.
Bir de baktı.
Titre! Uzak dur.
63 can.
Şaka yapıyor.
<laughs> Glow geliyor.
O da 20 can görmüş bak. Ya şöyle bir kaçış bana 4 senede bir denk geliyor.
Öyle.
Ben ama her maç karşımdaki birileri böyle kaçıyor ama.
Zamanın bile silemeyeceği anılar vardır.
Kanka şu midimi ittireyim. Gideceğim hemen. Arkamdan Glow geliyor. Kesti beni. ADC'yi kesemediniz mi?
Ne acı bir veda ama.
Neyse duruma göre bakacağız. Kesersiniz. Güzel.
Çok iyi.
Turtle'da kimse var mı?
Titre!
Çuğ geliyor bana.
Topraklarımızdan defol. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Yok. Biraz sıkıntı.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Fizz ulti yaptı bana. <laughs>
Düşman katledildi.
Kes onu da. Hadi Ares.
Umutsuzluk son bulacak.
Güzel. Glow'u da aldılar. Güzel. İki defa öldük. Glow belli ki bana fokus.
Onunla evlenmem gerekiyordu. Bu elbiseyle.
Bekleme sürelerini çıktıktan sonra hiçbir şey yapamayacaklar. Tamam, ben şimdi aşağı geliyorum. Bekle. Bekle, geleceğim kanka.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Glow geliyor.
Topraklarımızdan defol.
Kes onu.
Elbet bir gün Nekrokip tekrar ışığı görecek.
Glow hala aşağıda.
Ne yapma öyle?
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince
Kestik şuna. Aa, Amon geldi. Smite attı.
Takım arkadaşın katledildi.
Kestin onu. Helalsin. Devam et.
Bunun yardımı dokunabilir.
Biz bu kuleyi açtık gibi.
Topraklarımızdan defol.
Nanas kaçtı ya. Pasifi gitti ama. Minyon bitti. Gitmez bu kule.
Gitti sayılır ya.
Nekrokip'in sessizliği çok soğuk, çok gürültülü.
Tamam. Turtle'da aldık. Glow'u kes. Güzel. Aşağıdan önden farm alıyor bak.
Topraklarımızdan Arkadaşın katledildi.
Olmadı o.
Elbet bir gün Nekrokip tekrar ışığı görecek.
Aşağıda Amon bak.
Tamam. Yukarıya çıktık.
Çaresizliği hisset.
Midi alacaklar.
Burası bizim sonumuz olmayacak.
Güzel.
Cana bak şunu ya.
Öbürü döndü.
Zamanın bile silemeyeceği anılar.
Kanka midi içeceğiz, dur. İdare et biraz.
Sağ çimende pezevenk. Canı yok.
Nekrokip için.
Öyle.
Topraklarımızdan defol.
Canlarına bak şunların ya. Üf. Xbox bile kesiyorlar.
Titre!
Gene beni tuttu. Salak şey. Burada burada burada. Ölür o. Güzel. Emre Torsul. Bunlar sürekli bana fokus. Niye fokuslandığını anlamadım. Hasarı ben atmıyorum ya. Aşağıdan devam et. Kanka bir tane Atlantis lazım sana bence.
Ne acı bir veda ama.
Gelecek onun da sırası.
Ben nereye gidiyorum ya? Yukarıda Alice var. Alice'e çöktüler. Çıkar mı oradan? Devam ediyor Alice oraya. Geliyorum oraya. Çuğ şurada.
Düşenlerin anısına.
Oğlum full can kestim lan ADC'yi.
Tit toprakları
Gene geldi bana. Gene geldi, gene geldi. Ultisini bana attı.
bitmeyecek.
Adam burada, burada.
Umutsuzluk son bulacak.
Alice'i keseceğim ya.
Kestiniz mi onu? Yok, çıktı. Tamam, onunla uğraşma fazla.
Fırlama, fırlama var onda.
Gel şöyle.
Nasıl lan bu?
Karanlıkta Necrokeep'e topraklarımızdan defol.
<laughs>
<laughs> Deli ama.
Kuduruyor. Tamam, hatta sonunda onu. Gel, arkada ADC var. Oğlum Lord'um nereye gitti la? Lord'um güzel dur.
Lofty kim lan istek yapmış bana?
En kötüsünü yaşadık.
Bilmiyor.
En dibi gördük.
Arkada Blow var.
Bundan dahası yok.
Kesersiniz onu. Gel gel, sıkıştı.
Necrokeep için ufak bir bedel. Burası bizim sonumuz olmayacak.
Sıkıştı araya. Şöyle bir tane vursam mı? Neyse dur.
Ha baba.
Mecbur ölecek o. <laughs> Kanka direkt aşağıya koş da orada.
Hoş bir yer.
Ne oldu lan, bizimkiler hasar çıkarıyor. Şu nerede?
Adımlarına dikkat et ziyaretçi. Çünkü Necrokeep soğuk ve düşmanca.
Ne yaptın oğlum sen? Kaçtı o, gelmez bir daha. Gel şöyle.
Topraklarımızdan defol. Çaresizliği hisset.
Patlamayı aldık. Güzel. Öl lan.
Takımın bir kule yıktı.
Öl şöyle.
Topraklarımızdan
Geber şöyle. Bana dalıyor. Hala bana dalıyor. Oyun bitti, hala bana dalıyor. Hem de ne yapıyorsun orada?
<laughs> Çaktırmadan bitiriyorum.
elbet bir gün Necrokeep tekrar ışığı görecek.
Minyon burada yani.
Karanlıkta Necrokeep'e ışık tutan elçi olacak. Topraklarımızdan
Oo, oo.
Zorlama bence hocamla. Beni bekleyin.
Beni kesecek çakala bak. Aha şu geliyor. <laughs>
Çaresizliği hisset.
Bak asist almadım ya.
Topraklarımızdan defol.
Gel şöyle. Ah be. Smite'ını attı.
Tamam. Milyon da var, bitmiş.
Bitirirsiniz ya. <laughs> Adam tek atıyor. Helal. Elinize sağlık. Arkadaşlar bu arada bir ve tilt olduğu <laughs> zaman oynamayın. Hani benim oyunumda pek bir sıkıntı olmadı. Çünkü bekleme süresi çıktım. Çok da bir oyundan geri düşme muhabbetim de olmadı. Yıldızımı aldım. Kenarıma çekildim şu an. Yani benim gümüş almam bir şeyi değiştirmiyor. Karşı takımdaki mesela Chu'ya bakın. 2'ye 7 gidiyor. Adam bana fokus. Glo bana fokus. Bir de TR19. 1'e 8 gitti. Gerisini size hesaplayın. Zaten Chloe Emre diff atmış adama. <laughs> Video bu kadardı.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.